Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere sınav olanlar var. Yani ara tatilden önce sınavı olanlar var. Ara tatilden sonra sınavı olanlar maalesef sınavlarını olamadı. Ancak ara tatilden önce sınav olan arkadaşların sınavları iptal mi? Bu videomuzda sizlerle bu konuyu işleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce daha fazla okul videosu için kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Kanalımızın videolar bölümünden ise okullar ile alakalı daha fazla video bulabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Aralık ayından önce yirmi Kasım'da ara tatile girilmişti ve ara tatilden sonra öğrencilerin sınavları vardı. Ancak öğrenciler e, okullar ertelendiğinden dolayı sınavlar da ertelendi. Sınavlar olmadı. Ancak sınavı olan öğrenciler e, var. Ara tatilinden önce sınav oldular ve bu öğrenciler arkadaşlar sınav oldukları için sınavları iptal olmayacak. İlk öncelikle sizlere bunlardan bahsedelim. Şu anda sınavların, e, sınav olan arkadaşların sınavların iptal olma gibi bir durum yok. Bunun nedeni ise Ziya Selçuk bunu kendisi de açıklamış oldu zaten. E, iptal olmayacak dedi. Bir kere bu sonuç böyle olursa e, değişmesi imkansız diyebiliriz sizlere. O yüzden sınav olan arkadaşların sınavları şu anda iptal değil ve büyük büyük ihtimalle zaten sınavları iptal olmayacak. Ancak bu sınav olan arkadaşlar okullar açılırsa sınav olacak mı? Şöyle bir durum var. Eğer sınav olmayan öğrenciler birinci ve ikinci üniteden olursa, yani ilk sınavı olanlar ile aynı konuda sınavı olurlarsa bir haksızlık olmayacağı için e, sınav olanlar sınav olmayacaktır tekrardan. Ama eğer e, Aralıktan sonra eğer okullar açılırsa sınav olan, sınav olmayan öğrenciler sınava girdiğinde eğer sınav olanlardan daha fazla konusu işlenirse, daha fazla konudan sınava girerse sınav olan arkadaşlar tekrardan sınav olabilir. Nedeni ise sınav olmayan arkadaşlara haksızlık olduğundan dolayı. Bilmiyorum anlatabildim mi veya siz anlayabildiniz mi ama e, dediğim üzere ve birkaç videomda da anlattığım üzere e, konu tamamen bundan ibaret. Ama büyük ihtimalle sınavlar iptal, e, zaten kesin olarak iptal olmayacak ve e, sınav olan arkadaşlar tekrardan büyük ihtimalle sınava girmeyecek. Ama tabii ki bu ileriki dönemlerde koronavirüs tablosuna göre, vaka sayısına göre, ileriki döneme göre e, değişkenlik yaşanabilir. Ancak şu anda böyle bir durum yok. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.